Pazarda su sattı.
Ticaret de oradan geliyor demek.
Evet, herhalde oradan.
Tabii ama yani sırf para kazanmak için yapmıyordu. Arada bir kızlara da bakıyordu. Değil mi Efe'cim?
Aa, güzelim nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Ne yani? Şimdi yalan mı? Zaten okulu nasıl bitirdi anlamadım. Yani biraz takılarak da olsa geçti sınıfları.
Yaramazlık da vardı yani.
Hem de nasıl? Daha siz göz açıp kapayıncaya kadar başını belaya sokardı.
Yok canım, o kadar da değil yani, abartıyor.
Vallahi o kadar inanın. Yani bir gelirdi böyle kaşı göz yara bere içinde. Bir de inatçı. Yok pansuman istemem, yok tentürdiyot istemem. Bildiğiniz keçi yani. Okusun diye çok uğraştım ama dinletemedim. Yani dershaneye kaydını yaptırmak için çok uğraştım ama olmadı. Okumayacağım dedi, çıktı işin içinden.
Okul her şey değil biliyorum çocuklar ama bazen bir diploma çok kapıyı açabiliyor. Maalesef hayatın gerçeği bu.
Öyle tabii. Ben de bu yüzden okumaya devam ediyorum.
Öyle mi? Bundan hiç bahsetmedi. Ne okuyorsun?
Tıp.
Evlat? Biraz karını örnek alsana. Bak hem evle ilgileniyor, hem işle, hem seninle ilgileniyor, hem de tıp okuyor.
Ya.
Ama Efe yaşayarak öğrenmeyi seviyor. Yani hayatın içinde olmayı seviyor. Önce bakıyor, tartıyor, düşünüyor. Eğer inanırsa giriyor işin içine.
Hatalar da yapıyordur muhakkak.
Yapıyor tabii canım, yapmaz mı? Ama aynı hatayı iki kez yaptığını asla görmedim Alp Bey. Mesela Efe çok cesur birisidir. Ben öyle değilim. Yani sevdikleri için gözünü kırpmadan belaya atar kendisini. Eşim harika bir insandır. Gerçekten.
Vay be. Sen neymişsin delikanlı?
Vallahi hakikaten Alp Bey yani. Ben neymişim de haberim yokmuş.
İyi akşamlar anacığım. Afiyet olsun.
E sen aç değil misin oğlum, nereye?
Yok anacığım sağ ol. Ben manavda bir şeyler yemiştim.
Kamil?
Sağ ol Hafize, ben de yemeyeceğim.
Ne oluyor Kamil, ne bu haliniz?
Dükkanın borcunu biliyorsun. Tam toparlayacağız derken sokağın başına yeni bir süpermarket açıldı. İşler iyice kesatlaştı. Borcun vadesi de geliyor.
Kira ödeyeceğiz bir de.
Biliyorum. Ama bir türlü toparlayamıyoruz parayı işte.
Maaşımı alınca kirayı ben öderim ama...
Neyse, sen sıkma canını. Bir çare bulacağız elbet. Gerekirse borç bulacağım.
Sakın Kamil. Borçla borç mu kapatılır, gözünü seveyim bak.
Aslı yukarıda mı?
Yok, Efe ile birlikteymiş. Arayacaktı seni.
Tabii ya, aradı aman kafa, kafa işte.
Nasıl oldu peki?
Ne nasıl oldu?
Aşk?
<laughs> Efendim siz benden daha iyi bilirsiniz tabii ama yani aşk olması için öncelikle bir kadın ve bir erkeğin...
Aslında orasını tam anlayamadık. Yani biraz karışık değil mi hayatım?
Evet hayatım. Yani vallahi bir an oldu ben de anlayamadım yani o derece.
Çünkü birdenbire oldu.
Ya aynen yani ben bir fark ettim ki ben ona deliler gibi aşığım ama o bilmiyor.
Ya ben de ona aşığım ama o farkında değil.
Ay çok tatlısınız çocuklar.
Peki nasıl evlenme teklif etti?
Ay çok romantikti.
Aslıcığım gerek yok şimdi bunu anlatmaya.
<laughs> Hayatım sen yorulma, ben anlatırım. Biz bir gün yine böyle yemeğe çıkacaktık Efe'yle. Yine böyle kafeteryada oturacağız zannediyorum her zamanki gibi. Ama şık bir yere gideceğiz, hazırlan dedi. Ben ama hiç şüphelenmiyorum ondan. Mavi bir elbisem vardı. Onu giydim ama bu arada ben hiç şüphelenmiyorum. Hazırlandım, bekliyorum Efe'yi.
<laughs> Aslıcığım uzatmayalım istersen. Ne gerek var şimdi değil mi? He?
Neyse ben uzatmayayım. Biz restorana gittik. Tabii rezervasyonumuz olmadığı için bizi içeri almadılar. Giremedik. İşte anca böyle salaş bir balıkçıda yer bulduk. Oturduk, balık ekmek yedik. Derken kemanlar çalmaya başladı.
Balıkçıda mı?
Aynen öyle. Ya ben de çok şaşırdım ama hiç ihtimal vermiyorum böyle bir şey olabileceğine. Derken böyle balonlar gökyüzüne uçmaya başladı. Tam o sırada Efe bir şey söyleyeceğim çok önemli diyor. Ben de saf saf dur bir dakika falan deyip gökyüzüne baktım. O sırada havai fişekler de patladı. <laughs> Sonra en sonunda benimle evlenir misin deyince anladım tabii. Meğer hepsini o ayarlamış.
Ay çok romantik bir çocuksun sen Efe.
Ya arkadaşlar çok romantik olduğumu söylerler.
Vay be. Demek hepsini sen ayarladın ha?
Evet, aynen öyle. Hepsini ben ayarladım. Çünkü Aslı benim için o kadar önemli bir insan ki unutamadığı bir anı olsun istedim.
Gelebilir miyim?
Tabii. Uyuyamadın.
Keşke arasaydınız. Yani Betül Hanım'ı.
Açmaz şimdi.
Nerede olduklarını biliyorsunuz ama değil mi?
Biliyorum. Bir arkadaşına gittiler, Gülten'e. Gülten arayıp haber verdi. Buradalar diye. Cansu da uyuyamamıştır şimdi, kesin. Dönüp duruyordur yattığı yerde.
Niye?
Bir oyuncak ayısı vardı. Daha 2 aylık filandı. O zaman bile bu oyuncak ayıyı yatağına koymazsak kıyametleri koparırdı. Burada unutmuş şimdi.
Belki size tuhaf gelecek ama ben de hala ayımla uyuyorum.
Gerçekten mi?
Evet. O yüzden uyuyamadım zaten yok diye.
Siz ikiniz kesin çok iyi anlaşacaksınız.
Her şey için çok teşekkürler.
Gerçekten şahane bir geceydi.
Biz teşekkür ederiz.
Sayenizde biz de çok güzel bir gece geçirdik. İnşallah en kısa zamanda tekrar ederiz.
İnşallah.
O zaman görüşmek üzere. İyi geceler. <laughs>
Görüşmek üzere Aslı'cığım.
İyi geceler. Gel canım.
Sence tamam mı? Hala bizi görüyorlar mıdır?
Dur bakayım. Yok yok gitmişler.
Oh!
Oh. Vallahi bir an çok korktum kuzu yakalanacağız diye ya.
Hiçbir sorun da çıkmadı. Bence harikaydık.
Tabii canım şahaneydik.
Sen şimdi söyle bakalım. Ben seni anlıyor muymuşum yoksa anlamıyor muymuşum?
Vallahi kuzu ne diyeyim yani sen beni benden daha iyi tanıyormuşsun ya. <laughs>
Efe, bırak istersen.
Heh. Olur mu kuzucuğum bu saatten sonra bırakılır mı? Ne kadar güzel hallettik her şeyi ya.
Onu değil canım. Elimi bırak, elimi.